Away from him. Maybe I should have learned your memory. Instead, I let it worry me. You see, watching the moon, I feel it's painting, but cold inside. Eating my soul, you shattering. I love you, boy. You almost seem so hard to wipe out. Promise that from now on, you're all gone. It's been a while since you and me have shared a real memory. You see, I feel that need quietly to have you here close to me. Maybe watching the moon, I feel it's painting, but cold inside. Eating my soul, you shattering. I love you, boy. You almost seem so hard to wipe out. Promise that from now on, you're all gone. All I remember, cold like December. She cries in the surface, still waiting for him to call her. But she should have noticed it was only August. The cold she felt wasn't from the weather, was from his poison.
Evet arkadaşlar, ikinci ünitenin önemli kelimelerini bu sefer müzik eşliğinde işledik. Şimdi kalan kısımlara da bakıyoruz. Successful, başarılı demek. Fashion, moda. Are you kidding? Atıyorsun, şaka mı yapıyorsun gibi anlamlara geliyor. Hadi canım gibi anlamlara gelir. Amazing, harika, şaşırtıcı anlamında. Casual, daily, ordinary, clothes kelimeleriyle kullanıyoruz. Gündelik, günlük giysi anlamına gelen bir kelime. Trendy, stylish, fashionable, moda, son moda anlamlarına geliyor. Bu kelimeler eş anlamlı. Respect, saygı duymak. Respectful olursa saygılı anlamına gelir. Şimdi de LGS'de ikinci üniteye yönelik çıkmış ya da örnek sorular bazında bir inceleme yapalım. Soruları bir bakalım, inceleyelim. Öyle bir. Burada ne diyor? Yukarıdaki bilgiye göre kim maçı izleyecek? Maçı kim izleyecek diyor. Sevgili arkadaşlar, bizim okul basketbol takımının maçı var diyor. High School, Johnson High School, Johnson Lisesi ile bir maçımız var. Maç cumartesi günü öğleden sonra saat 3'te, hadi izleyelim diye Ted göndermiş. Ted burada sender, gönderici oluyor. Dear friends, arkadaşları ise receiver, alıcıdır bunu arkadaşlar. Organize eden organizer dediğimiz kişi okul basketbol takımı bu etkinliğe katılıyor. Düzenleyici de diyebiliriz belki de. Burada bunlar Ted'in arkadaşlarıdır. Ve Ted'in arkadaşlarının o gün için planlarına bakacağız. Neler varmış? Jason diyor, İngilizce sınavı var o gün. İngilizce sınavına çalışacak. Burada kim izleyecek diyordu. Jason izleyemez. Kevin'in evde kalmak zorunda büyük anne babasıyla. Kevin de izleyemez. Matt basketbol maçlarını sever ve o orada olacak. Bundan olumlu bir cevap geldi. Sandy kuzenleriyle buluşacak. Dolayısıyla burada cevabımız Matt olması gerekiyor. Şöyle hemen cevabı kontrol edelim. Evet, Matt olur. Burada maçı izleyecek olan Matt'tir. İkinci sorumuz Bill diyor ki, önce yine soruya bakalım. Which one is Unbearable for Bill. Bill'e göre, Bill için hangisi unbearable, katlanılmaz, dayanılmazdır? Bill diyor, like most, birçok genç gibi ben de müzik dinlemeyi seviyorum. Ben pop müziği tercih ediyorum. Tercihi pop müzik ve rock müziği tercih ediyorum. Pop ve rock müzik tercihi, bunlar unbearable olamaz. Ayrıca ben klasik müzik de seviyorum. Klasik de sever. O benim için dinlendiricidir. However, fakat demek. Fakat, lakin ben rap müzik dinlemeye katlanamam. Değil mi? Bununla bu eş anlamlı, yakın anlamlı kelimelerdi. O bana gülünç, absürt geliyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur bu soruda da. Bir diğer sorumuz tablolu verilmiş. Sam ne sıklıkla karateye gider? Buradan Sam'i buluyoruz. Bakıyoruz, karate antrenman programı. Burada pazartesi gidiyor, salı gidiyor, çarşamba gitmiyor, perşembe gitmiyor. Dolayısıyla 2 gün gidiyor. Bunu nasıl cümleleri? Her hafta içi her gün demiş. Hayır, hafta içi her gün gitmiyor. Yanlış. Salı, çarşamba ve cuma demiş. Hayır, cuma günü gitmiyor. Bu da olmaz. Haftada 4 defa, times kelimesi kez, kere, defa anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da olmaz. Burada 2 idi. Twice kelimesi 2 kez demekti. Twice a week, haftada 2 kez. Cevap D seçeneği oluyor tabii ki. Üçüncü örnek sorularımızda ise aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Yukarıdaki tabloya göre doğru olmayan nedir? Bakalım, tablo diyor Rita'nın ve arkadaşlarının düşüncelerini yansıtıyor. Müzik türleriyle ilgili düşüncelerini yansıtıyormuş. Hangisi doğru değildir? İnceleyelim. Rita operayı absürt bulur. Bakalım, Rita opera absürt buluyor. Buraya kadar doğru. O tercih eder. Başka müzik türlerini, teknoyu ve enerjiyi tercih ediyor. Bu doğru arkadaşlar. Tek tek bulacağız. Sarah tercih eder dinlemeyi opera. Opera dinlemeyi tercih eder diyor. Sarah, bakıyoruz, operayı rahatlatıcı buluyor. Dolayısıyla tekno müziğe tercih eder diyor. Bakalım, tekno müziği de dayanılmaz buluyor. Bu doğru. Tina düşkündür, meraklıdır operaya. Bakalım, Tina opera absürt demiş. Tina operaya düşkündür diyemeyiz. Bu sevmek anlamına gelir ve onu müthiş bulur, harika bulur. Hayır, Tina'nın harika bulduğu müzik türü tekno. Bu doğru değil.
Cevap C gibi. Andy opera dinlemeye katlanamaz. Evet, Andy operayı unbearable buluyor ve o başka müzikleri, evet, diğer iki müziği seviyor. Tekno müziği impressive, etkileyici, pop müziği ise awesome, harika buluyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur bu soruda. Beşinci soruda ise gençler tercih ediyor farklı müzik türlerini. Grafik diyor onların müzik türlerini gösteriyor. Dünya genelindeki müzik türlerini gösteriyorlarmış. Yukarıdaki tabloya göre, grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru olanı bulacağız. Gençler tercih eder çoğunlukla dinlemeyi, halk müziği dinlemeyi pop müzikten. Yani halk müziğini daha çok dinler demiş pop'tan. Pop 48, halk 16. Dolayısıyla bu bilgi uyumsuz. Gençlerin neredeyse hepsi, bu ifadeleri iyi öğreneceğiz arkadaşlar. İşte çoğunluğu, neredeyse hepsi, hepsi gibi kavramlar. Gençlerin neredeyse hepsi, tamamı hayrandır, düşkündür, meraklıdır klasik müziğe. Gençlerin neredeyse hepsi değil. Çok azı, %9'u klasik müziğe meraklı. Bu da yanlış. Gençlerin neredeyse yarısı, bakın half yarım demekti. Nearly hemen hemen, neredeyse demek. Almost kelimesi de aynı anlama gelir nearly ile, buna da dikkat edelim. Neredeyse yarısı tercih eder rock müzik dinlemeye. Gençlerin yarısı değil arkadaşlar. Yarısı olması için pop dese olurdu. Yarıya yakını, neredeyse yarısı. Ama bununla ilgili öyle bir durum yok. %22 yarısı tercih eder. Bunu da diyemiyoruz. Hem caz hem klasik müzik diğerlerinden daha az popülerdir. Jazz ve both and then, hem hem de yapısı, hem caz hem de klasik müzik daha az popülerdir diğerlerinden. Caz evet daha az popüler, klasik müzik de daha az popüler. En az popüler olan bu ikisidir. Dolayısıyla bu varsayım, bu ifade doğru seçenektir. Bunlar arasında cevabımız yine D seçeneği olur. Altıncı sorumuz, metni oku ve soruyu cevapla. Hangi resim does not show göstermez Mary'nin yaşam tarzını? Mary'nin yaşam tarzına bakacağız. Mary müziği çok sever. O ayrıca pop müzik sever ve o asla hip hop müziği dinlemez. O ondan nefret eder. O okulunu seviyor. O gerçekten iyi okul sonrası aktivitelerde. Bu sebeple o birçok spor aktivitelerine katılır. Okul sonrası derslerden sonra hafta içi günleri bazen arkadaşlarıyla sohbet eder akşamları ve o her akşam erken yatar. Arkadaşlar burada müzik dinliyor diyor. Evet, müzik dinlemesi var.
Burada müzik dinler, pop müziği sever, asla hip hop dinlemez, o ondan nefret eder. O okulunu seviyor. Okulunu sevmesi burada arkadaşlar yer alıyor. Okulunu seviyor olması okulla sembolize edilen bir görsel olabilir. O okul sonrası aktivitelerde iyidir. Sportif aktivitelere katılır diyor burada. Sportif aktivitelere katıldığını gösteren fotoğrafımızda A seçeneği var. Bu da olur. Diyor akşamları da arkadaşlarıyla sohbet eder ve her akşam erken yatar. Burada ise televizyon izlemek var. Televizyon izlemek onun yaşam tarzını yansıtmıyor. 7. soruda Jack, önce yine soruyu, İngilizce sorularını çözerken arkadaşlar genellikle soruyu okuyup ondan sonra cevaba yoğunlaşmak daha doğru bir tercih olacaktır. Çünkü soruyu en sona bırakırsanız tekrar okumak zorunda kalabilirsiniz. Soru ne istiyor ona göre tek tek eleye eleye gidersiniz. Onların her ikisi için de uygun olan aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, okul sonrası kulübe katılmaya karar vermişler. İşte tercihleri: yüzmeye gider, online çevrim içi oyun oynar, yemek hazırlar, dishes yemek demek, 3. ünitede öğreneceğiz zaten. Tom'un ilgileri doğa yürüyüşü, yine ne var burada? Watching films, film izlemek, tenis oynamak ve kampa gitmek. Bunların ikisinin de yapabileceği ortak şeyi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Yüzme var. Yüzme ile ilgili yakın bir şey yok. Yemek hazırlama var. Bunun yemek hazırlamayla ilgisi yok arkadaşlar. Burada yakın olabilecek şey ne olabilir acaba? Online oynama, film izleme. Bu da çok tutmuyor. Mesela ikisinin yakın olacağı şey bu. Sportif aktiviteleri seviyor. Bu da seviyor. Bakın doğa yürüyüşü var, kamp var. Bunların en iyi ortak olacağı nokta yemek işinde bir ortaklık yok. Oyunla ilgili bir ortaklık yok. En iyi sporla alanında bir ortaklık var. Yemek yapma kulübü olmaz, sinema olmaz, müzik olmaz. Bunların ortak noktası spor aktivitesidir diyebiliriz. Her ikisine uygun olan seçenek budur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.